Mö. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Goat Simülatör oynuyoruz. Lan. Zaman mıydın lan? Bu arada çok büyük kargaşa çıkardım. Bak. Ölenler var. Birileri ölmüş. Bak şunu ben öldürdüm. Çok fena. Abla iyi misin? Abla. Abla iyi misin? Abla. Abla. Aa. Aa. Bazıları ormana kaçıyor. Ben dağ keçisiyim. Ya da örümcek adam. Dı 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 dı. O. Hadi bu oyunu şu anda yükledim. Bak. Kafa atma Ziperfilion. Öldün mü sen? Ölmüş. Aha. Lan abla abla yavaş. Abla abla abla. İyi misin abla? Abla. Of. Gel lan buraya. Öldün mü lan? Bak kanı çıkmış adamın şurada. Ka- adam mı? Kadın nerede? Kadın ölmemiş. Abi hala dans ediyor. Öldün mü Gali Pepsi? Pepsi. Lan sen ne o Sen ne zaman öleceksin? Lan ne yerim? Bu arada ölüler kalıyor bu arada. Ölülerin kalması benim hoşuma gidiyor bu arada. Oyunda ölme yoktu. Şimdi ölme var ama. Kafa atma fıçı. Fıçıya mı kafa? Sen silah var elinde. Lan! Kalk hadi bak. Gelsinler çekmeyi. Kişi Grayson şurada. Şurada yazıyor. Kız Grayson. Kafa atmış. Hadi. Aa.
Oh. Lan öldün mü? Kişi. Ölmüş. Parti. O. Tay. Tay. Kılıçdaroğlu'na yumurta mı atıyorsunuz siz? Lan Tayyip kadınları çıkarmayacak lan. Lan Tayyip kadınlara eziyet edecek lan. Özgürlüğümüzü alacak o kazanı sağ ol. Alacak. Siz domates mi attınız lan? Bizim belediye başkanımıza. İzmir'de yayınlandı bir de. Lan. Çok kötü bir şey yaptım. Aha abla gelmiş. İşte onunla bir de. Kılıçdaroğlu'na böyle yaparsan kafanı kırırım. Kardeş. Bu arada bu ne lan? Orada, orada kadınlara saygı. İşte Recep Tayyip çıkan kadınlara böyle dövecek. Pipaseybi öldün mü lan? Ölmüş. Peki Kılıçdaroğlu'na yumurta atanları öldürdüm. Başka insan var mı? Dur. Merhaba. Şaşırmadın mı? Ben keçiyim, şaşırmadım mı? Hadi. Al. Lan bunlar ne lan? Sen içki mi içiyorsun? İçki mi içiyorsun lan sen? İçki mi içiyorsun? Aha, geçiyor. Bu arada babamla grubumuza başka birisi daha katıldı. Tabii o çok meşgul. Fatma Conah oh. Lan. Çakıl lan. Çakıl. Çakıl. El arabasına kafa atıyor. Lan. La bak. Sen benimle dalga mı geçtin lan? Sen Kılıçdaroğlu'nun protest Allah. Protestocu musun lan? Var sen nere? Adam direkt oha. Bu kadar da yapmamak istememiştim. Aha orada adam var, onu da öldür. He, o bize küfür çekiyordu. Orada başladım. Küfür çekiyordu lan. Sen bunu hak ettin lan. Aa. Kafa. Popo. Popo gücü adına. Bak. Uh.
Bak ne güzel takla atıyor. Uy. O takla attı. Lan ben mi yaptım onu? Bunu ben mi yaptım? İlk, ilk başladığımız yer burası. Adam küfür çekiyor bu arada. Bak. Hı. Git. Matisi Wagen. Git. Ne biçim isim lan? İngilizsin sen. Sanki İngiltereliler gibi konuşuyorsun. Mattis. Yan Mattis. Bizim keçi dostlarla küfür çekiyormuşsun lan sen. Sahip. Bizim şeylere küfür çekiyormuşsun lan. Küfür çekiyormuşsun. Gel gel gel. Ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Size anime izletmek isterim. Bölümler yaparım. Ama onun için iki yüz aboneye ulaşmam lazım. Animeyi merak ediyorsunuz, söylemeyeceğim. iki yüz abone yapın da söyleyeyim. Var ses kalıyorum çünkü YouTube YouTube şu anda şey çektiğimi bilmiyorum. Ne denir lan ona? Hatırlamıyorum. Lan keçi kardeş sen de bir şey yap. Kaçsaydın. Kafa atma goat. E ben de goat'um. <gasps> Ne oluyor lan? <gasps> Adamlar savaşıyor. Yok. Savaşmıyormuş. Kelson. Adı Vali Kelson. O yüzden Kelson dedim. Bu senin son günün hayatta. Çok da yaşa. Çok da yaşadın ya. Ama ölme zaman. Bak bir de ayakkabısını alıyorum bir. Uy. Hadi öldün artık, öldün. Öldün değil mi? Öldün. Ta Ölmüş. Yani siz yine mi geldiniz? Şabalaklar. Hadi arkadaşlar Roblox'ta korkunç oyun istiyorsanız yüz elli aboneye ulaşmamız lazım.
yüz elli abone miyiz bilmiyorum. <gasps> Kaslı keçi. Ek keçi de varmış. Keçi de var. Oha. Çok yavaş gidiyor. Oha, zamanı dolmuş. Şuna basmış. Lan. Lan bak. Şunu alıp tek atacağım abi. Şunu alıp şuna tek atacağım. Tek. Gören kelsin bugün seni. Oha. Silindire kafa atmak. Kafa atmayın ne olur. Evet. O yüzden asla kafa atmayın. Görüşürüz. Lan oraya nasıl götürdüm? Hı. Belki birileri ölmüş. Lan neredesin? Orada o dağlarda. Dağlarda gizem var. Oraya gitmeyeceksiniz ve adam dövmekle uğraş. Lan nerede? Öldün mü? Neredesin? Öldü galiba. Öldü de ceset nerede? Bura nere lan? yirmi tane kupa varmış bir de. Lan sizlerle çalışıyorum. Yukarıdakileri de döveceğim. Gel lan buraya. Kaçıların adına. Adına. Ya. Ne kaçtın? Ne kaçıyorsun lan sen? Sen benden kaçacak mısın lan? O kadar korkak mısın? Vali kesin öldü galiba. Mezarını şimdi götüreyim. Lan arkadaşın öldü, bir şey demiyor mu? Normaldi. Hen. Bu arada niye başlattım? Çünkü tren çarptım zaten. Lan kalk lan ceset. Soyarım yoksa. Ölmüş mü? Lan. Arkadaşlar karakterimize bak. Brr. Bu arada ölüler siliniyor mu diye bakacağım. O ölmüş. O da öldü. Tabi adam süper gizli tünel. <laughs> Ama gizli. Ölüler silinmiyor. Çok iyiymiş abi. Bir şöyle beni halk fırlattığında ölüler görürüm. Önce şuradakileri öldürdüm zaten, işler öldürmek iki dakikamı aldı. Ben bir de al.
Kaslı keçi. Kaslı ve kürlendi. Ve burada bım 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 bım. Ben sizi dövmemiş miydim video dışı? Dışı, dışı ben sizi dövmemiş miydim? Andremon. Andremon ben sizi dövmemiş miydim? Oh. Başka. Oo! Var koş. Şeyler üzerinde. Aha bir sabahmış. Para. Severler abi. Bak. Hmm. Oha. Adam fırladı. Oh. Lan sen kaslı keçisin lan. Kaslı keçisin. Oh. Koşamıyorum ki. Kaslı keçi. Lan. Lan kız. Kız. Lan beni ne çekiyorsun? Bir şey söyleyeceğim, bu ne? Oraya bir şey fırlat. Bu arada o adam öldü mü? Ya oğlum korkuttun ya. Bayağı öldüler. Öldü mü kız? Ben niye ölemiyorum bu oyunda? Neyse. Koş hadi. Adam yerinden kalkmış. Adam ölmemiş. Adam yerinden kalkmış. Adam yerinden kalkmış. Acaba nerede? Neyse ya bulursun. Sor. Lan sen onu onu bay köylü. Ve bay köylü. Lan uf, şu nerede atış? Şuradakileri de yapayım. Lan. Ama diyorum. Lan. Arada yerlere bir şeyler fırlıyor. Lan gece oldu. Işıkları açtım bir. Lan ner? Nerede kafa? Oha.
Orada adam, kız hala ölmemiş. Öyle bir daha yanıyordu bu kız. Kafa atma arabayı mı? <gasps> Lan. Adam. Müjör öldü lan. Müjör öldü. Çok iyi adamdı lan. <laughs> O kadın ölmüş. Lan ne oldu lan? Ölmüyordun, yanmışsın. Yandın ölmedin. Şimdi mi oldu bu? Lan. Kızdırmayın lan beni. Lan beni. Kızdırmayın. Yine gitti oraya. Lan erkekler vermiyor muydu onu? Lan çok saçma bir oyun. Sizi inşallah araba ezer. Uf. Çok şey esti. Bunu buraya köylü yönetmiş. Biz de köylüye burasıyla. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şunu öldüreyim. Böyle video bitireyim. Oğul abi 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 abi. Kalk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Goat Simülatör oynadık. Evet. Dı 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 dı.